Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni haberlerle sizlerleyim. Yalı Çapkını dizisine yeni oyuncular katılacaktır arkadaşlar. Bunlardan biri Cemre Gülmeli olacaktır. Evet arkadaşlar, konuşulana göre Cemre Gülmeli ikinci Pelin olarak diziye katılacak. Yeni gelişmelerden haberdar olmak isterseniz arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, herkes düşünüyor Cemre Gülmeli diziye katıldığına göre Pelin e, karakterinde. Bu yüzden Pelin e, diziden ayrıldı mı? Bu gibi yeni gelişmelerden sonraki videolarımdan e, videolarıma bakarak haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.